HEDEF
ENGELSİZ TÜRKİYE. Türkiye'nin birçok ilinde yaşayan engelliler, Marmaris Belediyesi'nin desteğiyle Engelli ve Aileleri Birliği Derneği tarafından düzenlenen 1. Marmaris Engelliler Festivali'nde bir araya geldi. Marmaris Belediyesi ve Engelli ve Aileleri Birliği Derneği işbirliğiyle düzenlenen 1. Marmaris Engelliler Festivali başladı. Türkiye Sakatlar Konfederasyonu, Kamu-Ender'in de desteklediği etkinlikte Türkiye'nin dört bir yanından engelli kadrosunda bulunan kamu çalışanları Marmaris'te buluştu.
Engelli ve Aile
Aileleri Birliği Derneği. Etkinliğin açılışına Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay da katıldı. Etkinlikte Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay da konuştu.
Değerli protokol, çok kıymetli katılımcılar. Dünyanın incisi Marmaris'e öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Marmaris olarak özellikle geride bıraktığımız son 2 yıl içerisinde gerçekten çok ciddi badirelere, çok ciddi zorluklara maruz kaldık ama bir şekilde dayanışma kültürüne de sahip olduğumuz için tüm bu olumsuzlukların üzerinden artık yavaş yavaş gelmeye başladık. Burada önemli olan dediğim gibi dayanışma kültürüdür. Bu anlamda da biz göreve seçildikten sonra sevgili Tulgay Bey ile birlikte ve ekip arkadaşlarıyla gerekli çalışmaları yaparaktan örgütlü toplumun gereği olarak derneğimizi kurduk ve kent içerisinde Sayın Genel Sekreterimizin de az önce ifade ettiği gibi çeşitli aksayan yerlerde çalışmalarımızı koordineli olarak yapmaya özen gösterdik ve bundan sonra da yapmaya özen göstereceğiz. Güzel bir kente sahibiz. İlla ki eksiklerimiz var, hatalarımız, kusurlarımız var ama dediğim gibi bazen her şeyi bir anda hayata geçirmek mümkün olmayabiliyor. Eldeki imkanlar ölçüsünde biz gereğini yapmaya her zaman özen gösteriyoruz. Sevgili Yıldıray Başkanımıza da teşekkür etmek istiyoruz. Böyle güzel bir organizasyonu Marmaris'te yapılmasını sağladığı için. Bunlar bizlerin özlediği şeyler. Dediğim gibi 2 seneden beri birçok şeyden uzak kaldık ama artık yavaş yavaş normalleşmeye başladık. Hedefimiz yüksek. Bizler kendimize olan inancımızın da gereği çok daha fazla iyisini yapabileceğimize yürekten inanıyoruz. Bundan sonra da bu şekilde devam edecek. Tekrar katılım gösterdiğiniz için ben hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Güzel günler diliyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum kendisine özellikle. Çünkü Marmaris'te ben o rampaları, bisiklet yollarını görünce gözlerim açıldı böyle. Aman Allah'ım, böyle yerlerde mi varmış dedim. Türkiye'de gördüğüm en erişilebilir kentlerden birisi. O nedenle kendisine yürekten teşekkür ediyorum. Yine salmıyoruz, bir plaketimiz var.
Başkan, daha fazla erişim, daha fazla katılım, daha fazla birlikte olmak diyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Daha fazla erişim, daha fazla katılım ama daha fazla birlikte olmak, ama bizim en çok dikkat ettiğimiz bir şey de var.
Daha fazla birlikte olmak.
En büyük engel sevgisizliktir. Biz sevgiyi beslemeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza. Bundan sonra daha erişilebilir bir Marmaris'te çok daha güzel günlerde hep birlikte olacağız. Çok teşekkürler Sayın Başkanım. Sağ olun, var olun. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. İyi ki bizi burada ağırladınız. Sağ olun.
Beyler toplantı geç kaldı. Başkan Bey yok. Peki. Başkan olur. Hadi başkanım, her şey gönlünüzce.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Sayın Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Genel Başkanım, Kamuda Çalışan Engelliler Derneği Genel Başkanım, Onurlu Erdemli Engelli Kader ve Dava arkadaşlarım. Öncelikle Marmaris'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz. Bizler 2019'da Engelli ve Aileleri Birliği Derneğimizin merkezini Marmaris'te kurduk değerli arkadaşlarım. Bizim derneklerimiz farklı olabilir, engellerimiz farklı olabilir. Bu hiç önemli değil. Önemli olan ortak noktamız el ele vererek engelsiz bir Türkiye, engelsiz bir yaşam, engelli mücadelemizdir ve ortak projelerimizdir. Kurulduğumuz günden itibaren Marmaris'te olmanın onurunu yaşıyoruz ve aynı zamanda da engelli dostu bir belediye başkanımızla da çalışmaktan onur ve gurur duyduğumuzu belirtmek isteriz. Buradan tüm katılan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Türkiye Sakatlar Konfederasyonumuzun Genel Başkanı Yusuf Çelebi de birlikte çalışmaktan onur duyduğum, mutluluk duyduğum çok kıymetli başkanımız. Şu an konuşmasını yapmak üzere kendisini kürsüye arz ediyorum. Buyurun ya Yusuf Başkanım.
Şunu bilmemiz gerekir, bilmeniz gerekir. Çünkü bir bütünüz. Bütünü bozarsak güçsüz kalırız. Önce bütünü tüm tutmamız gerekir ki var olduğumuzu karşıya ifade edelim. Her yerde olabiliriz ama konu engellilik sorunu olunca bir vücut kadar bütün olduğumuzu unutmayacağız. Şu çok önemli. Yıllarda bugüne kadar Kamu kurumlarında bürokratlar kendi çalışanlara seminer hakkı tanırlardı. Neden tanırlardı? Gidince bu kuruma bir şey verebilsin, bir şey yapabilsin, değer gördüğünü anlasın. Bunları görünce Türkiye Sakatlar Konfederasyonu olarak yönetimce oturduk konuştuk. Yıldıray Bey kardeşim, Genel Sekreter başta olmak üzere. Biz bunu engeller anlamında da örneğini yaşayalım dedik. Sayın Belediye Başkanım, siz değerli kardeşlerim, dernek başkanları ve kamuda çalışanlar, çalışan kardeşlerime hoş geldin diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Çünkü Marmaris'te ben o rampaları, bisiklet yollarını görünce gözlerim açıldı böyle, aman Allah'ım böyle yerlerde mi varmış dedim. Türkiye'de gördüğüm en erişilebilir kentlerden birisi. O nedenle kendisine yürekten teşekkür ediyorum. Yine salmıyoruz, bir plaketimiz var.
Başkan, daha fazla erişim, daha fazla katılım, daha fazla birlikte olmak diyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Daha fazla erişim, daha fazla katılım ama daha fazla birlikte olmak, ama bizim en çok dikkat ettiğimiz bir şey de var.
Daha fazla birlikte olmak.
En büyük engel sevgisizliktir. Biz sevgiyi beslemeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza. Bundan sonra daha erişilebilir bir Marmaris'te çok daha güzel günlerde hep birlikte olacağız. Çok teşekkürler Sayın Başkanım. Sağ olun, var olun. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. İyi ki bizi burada ağırladınız. Sağ olun.
Devam edeceğiz. Beyler, kapıyı geç. Başkan Bey yol ver. Peki. Başkan olur. Hadi başkanım, her şey gönlünüzce.